Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Başak Burcu için Ekim ayı kahve ve tarot yorumu yapacağız. Bakalım Ekim ayında sizleri neler bekliyor olacak. Tek tarot yorumu da yapmıştık hatırlarsanız, onu da izleyebilirsiniz. Şimdi şuradaki görüntüden başlayacağım. Sizin şurada bir bekleyişiniz, bir durmanız var. Siz dururken sanki size gelen bir akış var. Hem ucunda kalp var, hem böyle e, eğer kendinizi kapattığınızı düşünüyorsanız bazı konularda gitmek isteyip gidememek, yapmak isteyip yapamamak gibi, bilemiyorum, bir hareketlenme geliyor size. beş rakamı var ucunda, hem de Eylül ayının beşli günlerinde daha aktif olacağın, bu bolluğu, bereketi yaşayacağın, hem duygusal anlamda hayatına bir şey alacağın, katacağın, hem de başka şeyler öğrenip hayatını değiştireceğin bir vakit size bir teklif gelebilir. Onu söyleyelim. Çok güzel bir teklif. Bir iş teklifi, bir aşk teklifi, bilemiyorum. Akış görebiliyor musunuz? Hep size doğru. Başka tarafa kayan bir şey yok. Dağılan bir şey yok. Sıçramalarınızı görebiliyor musunuz? Harika. Öne doğru böyle sıçrayışlar. Hareket etmek, hani isteyip hareket edememek, kendini huzursuz, mutsuz, yalnız hissetmekten çıkma anlamını taşıyor. Niyetiniz her neyse size şanslı e, gelecek gibi. O niyetinizi yaşamak, o niyetinizi almak, hızlı şekilde olduğunu görmek inşallah size mutluluk getirecek. Şöyle iç ortamına bakıyorum. O kadar güzel bir ağaç yeşillenmiş ki burada. İki kişi alt tabanını oluşturuyor. Şimdi burada iki kişi alt tabanını oluşturuyor sevgili dostlarım. Bir ağaç, yani bir yuva kurmak. Anlatabiliyor muyum? Burada evlenmeye dair bir görüntünüz geldi. Evlilik hayatınızda güzel gitmeyen bir gidişat varsa sanki eski döneminize geri dönüyor gibisiniz. Burada hani bu köklenme var ya, bu köklenme böyle bir kuruluşta yer alacağınız, böyle bir kuruluşta iş sahibi olacağınız anlamına da gelen bir görüntü. Yani böyle sanki bilinçlenmiş gibisin, daha anlamış, bir şeyleri kavramış gibi yolunuza devam ediyorsunuz. Burada bir bütünlük var. Eğer kısmet arayışındaysanız, evet, kısmetiniz kapınızı çalacak gibi. Şurada haklı olduğum bir konu var. Daha önce böyle üstüne gitmediğin, kendini belki yormak istemediğin ama haklı olduğunu bildiğin bir konumda bir savaş vereceksin. Görebiliyor musunuz? Burada bir insanın üzerine gitmek, bir olayın üzerine gitmek var. Yani burada güçlü olarak çıkmışsınız. Hatta şöyle bir arkasına dönen bir insan bile e, göründü. Ona bir şeyler anlatmaya çalışıyor da olabilirsiniz. Bilemiyorum. E, nankörlük yapan bir insan olabilir. Vefasız bir insan olabilir. Değmeyecek biri olabilir. Ama bir takım sebeplerden dolayı bu insanla bir araya gelmişsiniz daha öncesinde. Sonrasında hani bu olayınızı tekrardan şekillendirmeye çalışacaksınız.
Bu bir iş de olabilir. Bıraktığınız bir yerden tekrardan başlayacaksınız diye düşündürdü beni burası. Kalben temiz çıktınız. Alt tarafı görebiliyor musunuz? Kalbiniz temiz bir kere. Ve bir şeyler var. Evet, bir değişim var bu tarafta. Ama o değişimi yaşamak istemiyorsun. Onun korkusuyla belki hareket kabiliyetiniz sınırlanmış olabilir. Ama o değişimi kucaklayacağını, sonradan onu hayatına alacağını düşünüyorum. Belki korkarak yaptığınız bir şey. Belki cesaret edemediğiniz bir şeye Ekim ayında cesaret edeceksiniz. Özellikle ben şöyle baktığım zaman her yerden böyle dökülen, saçılan bir, bir para gibi bir görüntü var. İş yaşamınızda sanki olumlu değişiklikler zamanı. Yani güvenebileceğin insanlarla ortak bir çerçevede çıktınız. Evet, çok güzel bir görüntü çıktı orada aslında. Yani burada hani bir insandan bahsettik ama bu hayat mücadelesi de olabilir. Daha önce sustuğunuz, üstüne gitmediğiniz bir şey dedik ya. Yani e, tekrarlanan şeyler belki seni sıkıyor da olabilir. Bilemiyorum. Monotonluktan da bahsedebiliriz ama değişik bir akış sizi bekliyor. Bir dağ var. Dağ aynı zamanda yükselme anlamını taşıyor. Yani makam mevkice yükselme, daha güçlü olma ve uzakta olan biri varsa ve yakınlaşmak istiyorsanız sanki ona doğru bir hareketlenmen var. O dağ sanki ikiye bölünmüş gibi. Şöyle süzdürelim. Evet, çok güzel bir akış niyetinize dair. Tabii bu aşamada niyetinizi tuttunuz. Çok güzel bir akışınız var. Ee, böyle o akış sanki sizi, yani hayat şartları artık sizi destekleyecek gibi. Daha önce yanılıp yenildiğin neyse ve huzurunu bozan her neyse, belki yanlış kararlar aldınız, bilemiyorum. O noktalardan çıkılıyor artık. Burada kocaman bir mantar. Görebiliyor musunuz? Bir mantarınız var burada. Bu mantar sağlıksal olarak bazı durumların, hani bazı şeylerden rahatsızlık duyduğunuzu söylüyor. Ee, ve bir takım sıkıntılar yaşıyor gibisiniz. Bilemiyorum, bazı şeylerde de hani böyle adaletsizlik süreci işlemiş olabilir. Ee, bir şeylerin negatif tarafını görmüş olabilirsin. Hak edilen şeyi al, alamamış olabilirsin. Ama bu hayat mücadelenizde çok iyi bir yere geleceğinizi söyleyebilirim. Bakın burada da bir çekişme ortamı var. Burada da bir hayat kaygısı var. Bilemiyorum ama o şekilde bir yansıma. Şimdi siz e, ortada bir yerde duruyorsunuz. İki kişiyle aranda bir durum var. Hatta iki kişi, biri, bir kişi bir kolunuzdan, diğer kişi bir kolunuzdan çıkmış ve kafanızda sizin elmas var. Aslında burada sizin parlayacağınızı söyleyebiliriz.
Yani tabii maddesel bir durumunuzun düzeleceğini de söyleyebilirim. Görebiliyor musunuz o pırlantayı? Kafanızda çıktı zaten o pırlanta. Ve iki kişi böyle bir taraftan biri çekiyor, bir taraftan bir çekiyor. Aranılan siz olacaksınız, özlenilen siz olacaksınız. Yine bir işte böyle konuşulan siz olacaksınız. Gündeminiz değişecek sanki. Hemen tarot yorumunuzu da yapalım. Bir eril dişil kartı. Rumi'den çekeceğim. Evet. Şimdi keskin bir zekaya sahip olarak çıktın. Analitik zekanız çok kuvvetli olarak çıktı. Bir yerlerden artık kopmak zorundasın. Bir yerlerden gitmek zorundasın. Elinde olmayan şartlardan dolayı yerini terk etme gibi. Şimdi burada sevgili dostlar bu kartta inancınızı bırakarak bazı işler yaptığınızı anlatan bir kart. Yani e, belki daha öncesinde hani çok e, böyle inancınla hareket ederek bir yerlere gelmiş olabilirsin ama bir müddet kopmuşsun ve bu seni çok üzmüş. Tekrardan inancına sığınarak başlatacağın hareketlenmelerin var. Bu gidişat hani güzele gitmiyor diye düşündüğün bir durumsa o durumdan tamamıyla kurtulacağınızı düşünüyorum. Burada ay, ay, ayın iki yüzü de gözüküyor. Mutsuzluğun var. Kupalarınız geride kalmış. Bıraktığınız şeyler sizi, geride kalan şeyler sizi üzüyor. Ama yolunuza devam etmek zorundasınız. Ve burada bir takım e, gizler, bir takım sırlar saklanıyor. Yani içinizde tuttuğunuz, attığınız şeyler de olabilir. Bir bilinmeyeni yaşıyor da olabilirsiniz. Kestiremediğiniz şeyler de var olabilir. Şimdi şurada çok güzel bir başlangıcın var. Ve sahip olduğunuz bir güç var. Görebiliyor musunuz? Var olan probleminiz, pardon, probleminiz her neyse. Çözmek için yeni bir başlangıç yapacaksınız. Verilmiş olan bir fırsatı değerlendireceksiniz. Ve dedik ya size, size bir iş teklifi gelecek olabilir. Size bir şeyin teklifi yapılacak olabilir. Elin zenginleşecek. Görebiliyor musun? Burada keseniz böyle altın dolmuş. Biraz önce de böyle bir para görüntüsünün olduğunu söyledik. Ta ilk açmadan söyledik. Duygusal olarak yalnız hissediyor olabilirsin. Böyle gönlünün tahtına oturabilecek kalitede bir insanla tanışacaksın çok geçmeden.
Görebiliyor musunuz? Bu güven veren bir insan. Bu sadakatli bir insan. Ve elini taşın altına koyabilecek potansiyelde bir insan olarak çıktı. İş hayatında zenginleşme var mı? Var. Hem iç hem dış dünyanızda zenginleşme var. Onu söyleyelim. Ve zaten burada dağıtıyorsunuz, veriyorsunuz. Cömertsiniz. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir yapınız çıkmış. Dostuna dost, düşmanına da düşmansın. Kim sana nasıl geliyorsa karşılığını da o şekilde görecek e, durumunuz var gibi. Şimdi asaların içi olana çıktı. Beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Sevgili dostlarım, biraz önce ben bu kartı aslında kahve falında da söyledik. Bir iç huzursuzluğunuz varsa, bir şeylerden dolayı kendinizi yalnız, mutsuz, neşesiz ve keyifsiz hissediyor olabilirsin. Ama burada yalnızlığınızdan kuvvet bulmak, güç bulmak var. Bakın burada yeşeren görüntüler var. Bir bahçedesiniz. Çiçekli bir bahçedesiniz. Ve mutlusunuz. Yani burada birazcık iç sesini dinleyerek hareket edeceğim bir durum yansımış ve inancınızdan uzaklaşarak yaptığınız şeyler sizi üzmüş dedik ya, tekrardan inancına yöneleceksin. Seni kaybetmekten korkuyorum kartı geldi. Aklınızdaki kişinin enerjisi olarak, Ekim ayı enerjisi olarak çıktı. Bu insanın sizden gizlediği bir takım şeyleri var. Konuşmadığı şeyleri de olabilir. Yansıtmadığı durumları da olabilir. Bilemiyorum, gizlenen gerçekler var. Bazen aşırıya kaçan tavırları söz konusu olabilir. Ve sevgili dostlarım, yeni bir başlangıca gebe olarak çıktı bu ilişkiniz. Evet, bir takım sorunlardan dolayı bakın burada kopukluk, küslük olmuş. Bir takım kırgınlıklar, ayrılıklar olmuş. Ama adalet yerini bulacak bu ilişkide. Yani yaşanmaya değer olarak gördüğünüz her neyse onların yaşanılması için yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ama şöyle bir yorum da yapacağım. Bir takım dostlarım için, bir kısmınız için. Eğer hani bu ilişkide benim alabileceğim bir şey yok, bu ilişki benim için aslında geride kaldı diye düşünüyorsanız, bakın size anlattığım kişi diğer kişiden çok farklı insan olarak çıktı. İki tane farklı insan olarak çıktı. Hayatınızda bir başkası dahil olabilir. Ve zaten siz terazinin kefesine bu iki insanı koyduğunuz zaman bir terazi kefesi var. Hangisi ağır basıyorsa onu seçecek gibisiniz. Böyle de bir durumunuz yansımış. Adaletli olan yine sizsiniz. Bu aşk için elinden geleni yapmışsın, bu ilişki için. Bilemiyorum. Artık yansıyan durumlar bu şekilde çıktı. O konuşulmayan, o gündeminizde olmayan her neyse onlar gündeminize tekrardan yerleşecek ve konuşacaksınız, anlaşacaksınız, görüşeceksiniz. Ondan sonra bu kefelere bu iki insanı koyacaksınız. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.